Al gece yarılarımı benden, al çıkmaz sokaklarımı, al hepsini senin olsun. Bir de sen tad onları.
Bir bilsen nasıl bir kıyamettir özlemek, yaz ortasında üşümek, kara kışta terlemek gibi, her gece uyumadan seni düşünmek, uyandığımda resmine bakıp yüzünde parmaklarımı gezdirmek gibi. Bir bilsen ne zor hasretine mısralar süslemek, ne zor yokluğuna şiirler dizmek. Her satırda kanıyor kalbim, nefesimi kesiyor seni özlemek. Ey gözlerine dalıp yüreğinde uyumak istediğim kadın, söyle şimdi, bir anlam taşır mı seni özlediğimi söylemek?
Bir gelsen, prangaları kırılır yalnızlığımın. Yaşadığım coğrafyanın toprağına cemre düşer. Anlam kazanır Akdeniz'de bir şehir. Ardın sıra bahar gelir, çiçekler açar. Yüreğimden yüreğine kuşlar konar. Ah bir gelsen. Sensizliğimin iki yakasını bir araya getirsem. Geceme ay ışığını, gözlerime umudu, yorgun gönlüme sevdayı giydirsem. Şimdi gelsen, geldiğin yollara papatyalar dersem. Ey uğruna şiirler yazdığım adam, kalbimi avuçlarına versem ve yüreğime hoş geldin desem.
Bir gülsen, güneşi doğursa gül yüzün, karanlıklardan kurtulsam, sesini duysam, kanatlansa ruhum, coşkulu bir nehir gibi yüreğime çağlasan, unutsa beni acı, tanısa beni mutluluk, kurumuş ömrüme hayat versen. Bir gülsen ve ben gülüşünün orta yerinden öpsem, dirilse umutlarım, dağlarıma yeşili, gökyüzüme maviyi, sol yanıma umudu giydirsen. Bir gülsen sevdiğim, bir gülsen, en güzel şiirleri gülüşüne dersen ve ben o güzel gülüşünün orta yerinden öpsem.
Bir sevsen, karanlıklar çekilir, güneş doğar sevdiğin yerden.
Mavi bir şiir olur özlemlerim. Ayaklarım kesilir geldiğin yerden. Bir sevsen, papatya tarlasına döner çorak topraklar. Bahar dalına tutunur yüreğim. Yeniden doğarım beni sevdiğin yerden.
Bir bilsen,
Adına ne mısralar döküldü, her şiirde söküldü ciğerim.
bir gülsen,
Gülüşüne ömrümü ram eylesem,
bir gelsen,
hasretten yorulmuş gönlüme can versen,
bir bilsen,
bir gelsen,
bir gülsen,
bir sevsen,
Sen buldukça kaybettiğim, yürüdükçe uzayan yolum.
aşk olurum yeniden.
beni sevdiğin yerden.
Sen yağmurumu taşıyan bulut, ayazını beklediğim sabah. Sen salıncak kurduğum ağaç. Sen hayatımın dip sesi. Sen yanağımı acıtan soğuk. Sen dalgın yürüyüşlerim. Sen canlı çıktığım yangın. Sen ertelediğim acelem. Sen içtikçe susadığım. Sen düşersem açılan kanat. Sen yazdıkça uzayan şarkım. Sen dört mevsimin melezi. Sen perdemi delen güneş.